Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine bu lanet oyunla birlikteyiz. Bugün küfür etmeme challenge artı yeşil buton yapacağız. Ya o kadar bizi sinir edecek ki, iğneleyecek ama biz küfür etmeyeceğiz. Neyse, yeşil butonu hemen yapalım abi. Evet. Neyin evrimi var lan? Bir şeyin evrimi var diye gösteriyor. Ha, şunun evrimi varmış. Deste kötü mü? Aslında kötü değil lan, beklediğimden iyi verdi. Hadi maça geçelim. Arkadaşlar karşımıza rakibimizi bulduk bu arada. Şimdi herhangi bir kart at da bir yıldırımla bir çarpayım diyeceğim. Atmaz atmaz. Aa, ne attın lan? Oo, büyücüyü attı. Tam benlik. Gel gel. Gel yavrum gel. Heh, bir daha atmazsın işte. Vallahi arkadaşlar o kahraman büyücüyü ben çözemedim. Sebebi ise şu. Yani hiçbir zaman arkadaşlar kahraman büyücü geldiği zaman bende bir yıldırım oluyor. Bir roket oluyor. Güçlüdür diye de kullanmıyorum. Hani atlama abi hiç. Hiç atlama. Sakin ol, sinirlerine hakim ol yani Mega Şövalye. İyi vurdu, iyi vurdu. Bizimki iyi vurdu arkadaşlar. Şöyle bir havan atalım. Bakalım cevabı ne olacak? Bir de iyileştirici ruh. He, havan iyi kuleye vuruyor lan. Oo, bayağı sinirlendi. Bayağı bayağı sinirlendi. Ne yapıyor lan o, yukarı falan kanatlandı lan. Oğlum rakibin büyücüsü kanatlandı uçuyor lan. Ya vur şunu gözünü seveyim. Ne hale getirdiniz ya. İyice madara etmişsiniz oyunu. Kanatlanıp uçuyor ya. Kuş mu bu ya? Büyücüyü yılların büyücüsünü ne hale getirmişsiniz. Yapacağınız işin. Avcı vur bakayım dibinden. E abi kart kalmadı bende. Ne olacak? Yani vallahi ben bilmiyorum ya. Hani nasıl bir şekilde üstesinden gelmemi bekliyorsun bu kartlarla? Tuhaf yani, Mega Şövalye falan geliyor. Şimdi atsam Mega Şövalye basacak. Yani savunma için harcayabiliriz de bu arada. Havanı atayım ben ya. Ne atayım? Atacak kart yok ki abi. He, bak başkan çözmüş işi ya. Yine bir Mega Şövalye'yi. Yok abi, Mega Şövalye olduğu sürece biz kazanamayız ki. Konuşamadım lan. K K K diye kaldım orada. Kazanamayız ki abi Mega Şövalye olduğu takdirde biz. Ne yapacağız yani? Vay vay vay. Bak bak kanatlanıp neler neler yapıyor bak. Senin o kanatlarını keseyim de eline vereyim ben de emi. Ya yapacak hiçbir şey yok ya. Lanet girmesin içine ya. Şöyle bir atalım.
Vallahi moruk bu ne ya? İyi kuleyi aldık da yani hani. İyi lan, yine iyi oynadık he. Bu arada hiç çaktırmayın ha. Çok iyi oynadık lan. Yok başkan yok. Yok alamazsın başkanım. Alamazsın başkanım. <laughs> Öpücük yolluyor. Geldik bakalım nasıl bir desteği bize yapıştıracak yine. Tamam. İyi. Evrimli şövalyemiz var. Lav tazısı cehennemin dibinden mi gönderdin diyorum. Yine bu bıyıklı pala bıyıklıyı vermiş. Abi deste kötü. Deste kötü de neyse abi yapacak bir şey yok. Artık girdik bir işe, yattı balık yan gider. Ya oyun bunları nereden fırlatıp veriyorsun acaba? Hepsi bir Pass Royale almış, bir şeyler yapmış. Ya şuradan bir lav tasıyla çıkayım. Ne yapayım abi? Karşılayacak ne bir kart var ne bir şey var. Ha? Adam onu gördüğü gibi bu arada. Gördünüz mü arkadaşlar? Adam benim oradan lav tası attığımı gördüğü gibi. Şimdi bir de kendi üstüne çeker. Pass Royale'i basmış tabii. Ya sizin hakikaten ben ama gelmişinize geçmişinize ayrı saplayayım ya. Yok abi kuleyi vereceğiz yani. İyi kuleyi vermedik en azından. Ona şükrediyorum da. Lav tazısı o arada ne bok yiyor. Ya dondur şunu ya hadi. Dondur da boşa harcamış gibi hissediyorum. Yaşlı cadısı var. Yaşlı cadından. Neyse. Küfür etmeyeceğim abi. Küfür etmeyeceğim ya. Ama gelen desteği de görüyorsunuz arkadaşlar. Ben buna küfür etmesem <sighs> benim içimde kalacak ben bunu küfür etmesem. Vallahi şu an kendimi var ya, yemin ediyorum çok zor tutuyorum. Vallahi çok zor tutuyorum. Şöyle bir lav tası atayım. Heh, büyücüyü de bastı. Pekka bassa gitti mesela. Bak bak dondurma atacağım işlemeyecek bak. Aa işledi lan. Kuleye vuramıyor ki abi. Kuleye hasar çarı değil ki bu. Hasar çarı değil ki bu. Yok verdik maçı arkadaşlar. Yani kazanmamın imkanı yoktu. Vallahi imkanı yok yani.
Ne yapayım abi ben ya? Yani demiş ki sen bu maçı kaybet. Bir önceki maçı kazandın. Bu maçı kaybet demiş. Yapacak bir şey yok. Ama iksir golemi yok, efendime söyleyeyim yaşlı cadı. Hani böyle eşcinsel desteleri oynayacaksan eğer, bir de emoji atmaz mı? Nasını kaçırdığım. Emoji atmaz mı? Allah'ın belasını verdiği desteği geçiyoruz. Şöyle bir diğer destemizle gelsin. Evet, ayrı bir Nuh'un gemisini daha yolladı. Bunlar ne böyle ya? Vallahi billahi bunlar ne böyle ya? Hani bir kart atsak <laughs> savunma yapacak iksir bulamayacağız. Evet. Ben ne yapayım abi bunlara yani, prensesi atayım da. Hayda. Şimdi iksirlerle vurmasına izin veremeyiz. Elit barbarlar atacağız abi, mecbur. Mecbur yani. Orada barbar varilini de vermez. Ben o illa o elit barbarları atayım. Adam 1x, adam 2 iksirle savundu lan. <laughs> Oğlum adam 2 iksirini kullandı lan savunmak için. Neyse abi gelsin, bu sefer barbar varili var. Şöyle bir mini Pekka'yı da gönderelim. Bu ne böyle ya? Bir de çöp deste mi geldi karşımıza? Abi kuleyi oradan nasıl sekiyorsun ya? Abi oradan kuleye nasıl sekiyor arkadaşlar? Oho bir tomruğa. Vallahi yapacak bir şey yok ya. Vereceğin destenin de gelmişine de geçmişine de ayrı eziyet çektireyim. Şuna bak hele. Yok abi, verdik kuleyi ya. Ne yapacaksın ki? Yapacak hiçbir şeyin yok. Neyse çık arkadan golemle çıkalım abi, ne yapayım? Yani cehennemin dibinden deste çıkartmış, şuna bak. Prens, elit barbarlar, mini Pekka. Ya hakikaten. Abi prens atmadım ben, mini Pekka attım ya. Şöyle bir prenses atayım. Lan koş kuleye bari bir tane vur. İyi bari. Ya şunu bir öldür, şu altın şövalyeye ayrı sinir oldum zaten. Bir golem daha.
Hiç umurumda değil. Bir tane prenses, bir tane normal prens. Hadi, hadi koçum. Yürüyün lan. Vur kuleye, vur vur. Var ya aşırı sinir oldum buna var ya. Oynadığın desteği senin. Tamam, hiç sıkıntı yok. Tamam, bir golem daha, bir golem daha abi. Vazgeçmek yok arkadaşlar, vazgeçmeyeceğiz. Şöyle bir prenses. Bak bak bak, goblin fıçısına bak. Tam bir... Abi ne atacaksın ki ya? Atacak kart yok ki. İyi oyundu. Yo, iyi oyun falan değildi. Gayet de 100 can kalmış zaten abi. O gelecek vuracak, bu gelecek vuracak yani. Yazıklar olsun. Son bir maçımızı daha atalım. Şu desteğe bak. İksir golemi. En azından evrimli valkürümüz var. Evrimli cadı ile birlikte. Yani deste kötü bir deste değil. Ama iyi bir deste de değil. Neyse maça geçelim. Tamamdır. Şöyle cadıyla evrimimizi bir çevirelim biz. Şimdi karşılığında bakalım. Elit barbarlarımız da var. Rakipte de iksir golem var. Bu arada rakipte iksir golem olması güzel arkadaşlar. Bizim iksirimizi belli bir düzeyde çevirebilmemiz lazım. Bu da iksir golemiyle mümkün olacaktır. Şimdi şöyle bir buz büyücüsü atalım. Onu bir yavaşlatsın. İki tane attın lan. Bir tane yetmez. Tamam, şöyle bir oklar atayım. Çer çöp bir silinsin abi. Neyse sil bakalım yani. Bu ne abi bu arada ya? Şöyle bir şunlara bir iskelet ordusu bizim başımıza bela oluyor ya. Neyse alırız biz bunu da. Yani tuhaf. Şöyle bir Valkür'ü de atalım. Tamam, biz de şu anda arkadan geliyoruz. Bu arada biz de bayağı bir iskelet ordusuyla geliyoruz. Gitti oradan şey attı. Bir oklar. Tamam, bir cadı daha. Bir cadı daha arkadan. Bir makine. Oğlum kuleye vuran bizde kim var? Heh, aldı kuleyi. Tamam. Şöyle bir elit barbarlar. Yok, durmak yok abi. Önüme gelen kart atacağım. Önüme gelen kart atacağım abi. Bitmiştir. Derken zaten kartların hepsi ölmüş lan. <laughs> Valkür kes onu. Helal olsun lan. Helal olsun lan sana. Tamam. Şöyle bir buz büyücüsü artı cadı. Biz de bir iksir golemi atalım. Yıldırımımız da var bu arada. Şöyle bir yıldırım. Tamam. Cadı ölme lan. Cadı ölme. Belit barbarlar. Abi cadı ölmeseydin iyiydi be. Kral. Abi cadı ölmeyeydi iyiydi be. Neyse bu arada açtık adamın şeyini ha. Böyle bir cadı. Hadi lan iksir golemi vur. Vur kral. Geçir kuleye. Heh. İşte böyle. İşte böyle alırlar oğlum. İşte böyle alırlar. Ama ben alacağımı söylemiştim arkadaşlar size. Nereden biliyorum? Kendimi biliyorum. Oynayışımı biliyorum. Bugünlük bizden bu kadar. Videoyu beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Eğer kanalı beğeniyorsanız. Hoşça kalın.